Mutluyum tabii ki. Bundan güzel gün olmaz. Ee, ilk olmak, başarılı olmak güzel.
Manisa'da iki bin yirmi iki yılı sezonunun ilk kuru üzümünün alımı açık artırma usulüyle yapıldı. Kurşunlu'nda düzenlenen törenin ardından ürettiği üzümün kilosunu üç bin beş yüz lira gibi rekor fiyata veren üretici Vahit Gülten düşüncelerini dile getirdi. Açık artırmadan sunulan fiyattan mutlu olduğunu söyledi.
Mutluyum tabii ki. Bundan güzel gün olmaz. Ee, ilk olmak, başarılı olmak güzel bir şey. Bizim fiyatlarımız güzel. Eğer e, yani iyi, üretici korur. E, hele bugünkü benim fiyat, bana verilen fiyat çok güzel bir fiyat. Memnunum.
Keyifli geçen törenin ardından protokol üyeleri de memnuniyetini paylaştı. AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur, hasat sezonu için çiftçiye dilek ve düşüncelerini iletti.
Hayırlı olsun. Yeni bir hasat dönemi. Bereketli olsun inşallah. Fiyatlar da güzel. İnşallah bereketli bir şekilde hem çiftçimiz hem esnafımız herkese bereketli kazançlar diliyorum. Allah tekrarını nasip etsin. Hayırlı olsun.
AK Parti Manisa Milletvekili Tamer Akkal da hem törene dair hem de hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştirdiği ziyarete dair düşüncelerini paylaştı.
Geçtiğimiz hafta bilindiği gibi fiyatımızın açıklanması, fiyatın beklentinin üzerinde bir fiyat olması da bugün burada e, daha bir coşkuya, daha bir e, herhalde sevince neden oldu. Ben e, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza geçtiğimiz hafta Manisa'ya kadar gelip burada fiyatı e, beklentinin üzerinde açıklamasından dolayı teşekkür ederken aynı zamanda da Manisalı hemşerilerimize e, Cumhurbaşkanımız Manisa'ya geldiğinde e, ona sahip çıktığından ve o e, alanı hınca hınç elli bin kişiyle doldurmalarından dolayı da ayrıca Manisalı hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Yeni sezonunda hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bir yıllık aranın ardından düzenlenen ilk kuru üzüm alım töreninden mutluluk duyduğunu belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da yirmi yedi lira olarak açıkladığı üzüm taban fiyatından dolayı teşekkür etti.
Korona sebebiyle yapılamayan etkinliğin bu sene yapılmış olması, gerçekten tekrar sahalara dönülmüş olması e, mutluluk ve memnuniyet verici. Geçtiğimiz cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın da Manisa'ya teşrifleriyle üzümün fiyatını yirmi yedi lira olarak açıklamış olması dolayısıyla bütün çiftçi kardeşlerimizi de e, fazlasıyla mutlu etti. Bu vesileyle ben Manisalılar adına Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Gösterdiği ilgi ve yakınlıktan dolayı. Bugün emeğin alın teri ortaya çıkarıldı. İlk ürünün Manisa'da bugün sunulması bizleri de dolayısıyla tekrar sevindirdi. Hayırlı uğurlu olsun, bütün çiftçi kardeşlerimize bol kazanç diliyorum.